Afyonkarahisar'da asker adaylarını taşıyan otobüs şarampole devrildi. Kazada bir kişi hayatını kaybederken 38 kişi yaralandı.
Askeri birliklerine teslim olmak için yola çıkmışlardı. Otobüs kontrolden çıktı. Korkunç kazada bir kişi öldü, 38 kişi hastanelik oldu. Yalova Antalya seferini yapan yolcu otobüsü Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinde sürüklenip şarampole devrildi. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılara ilk müdahale olay yerinde yapıldı. Kazada askeri birliğine giden 19 yaşındaki Muhammed Uyanık yaşamını yitirdi. 38 kişi ise yaralandı. Yaralıların çoğunun asker adayı oldukları ve Burdur'daki birliklerine teslim olmak için yola çıktıkları öğrenildi. Otobüs şoförü ise gözaltına alındı.